Onlar, çok merhametli Allah dileseydi biz o meleklere tapmazdık demektedirler. Onların bu konuda bir bilgileri yoktur. Onlar sadece yalan söylemektedirler. Yoksa biz onlara bundan önce bir kitap verdik de ona mı sarılıyorlar? Hayır, onlar kuşkusuz biz atalarımızı bir din üzerinde bulduk, biz de onların izlerinden dosdoğru gidiyoruz demektedirler. İşte biz senden önce hangi kente bir uyarıcı gönderdiysek, oranın yoldan çıkmış varlıklıları mutlaka biz atalarımızı bir din üzerinde bulduk, biz de onların izlerinden gidiyoruz demişlerdi. Gönderilen uyarıcı, ben size atalarınızı üzerinde bulduğunuz dinden daha doğrusunu getirmiş olsam da mı bana uymayacaksınız diye sormuştu. Onlar da biz sizinle gönderileni kesinlikle inkar ediyoruz demişlerdi. Bunun üzerine biz de onlardan intikam almıştık. Yalanlayanların sonunun nasıl olduğuna bir bak.